Zaten çok yemek yedim. Tatlı menünüzü alabilir miyim? Bugün de bitti. Yarın da biraz şey, işte önümüzdeki günlerde tekrar başlarım belki. Aman geçti artık. Herkese tekrar merhaba. Ben Öykü Büyükdere ve burası her hafta iki yeni videoyla mutluluk için bilimsel ve pratik öneriler konuştuğumuz Pozitif Akademi Televizyonu. Başınıza şu hiç geliyor mu? Bir karar veriyorsunuz. Bundan sonra bir şey yapacağım ya da yapmayacağım diye karar veriyorsunuz. Her sabah erken kalkacağım. Her gün yürüyüş yapacağım. Öğlen tatlı yemeyeceğim. Akşam yemeklerini hafif geçireceğim. İşte benzer örnekler veriyorum. Ya da her gün kitap okuyacağım. Herhangi bir şey. Ondan sonra bir şeyler ters gidiyor. Bir uygulayamıyorsunuz onu bir gün ya da bir öğün ya da bir an. Ve ondan sonra diyorsunuz ki aslında ölü hayvanlarla ilgili deyimleri sevmiyorum ama battı balık yan gider. Ama neyse sonra başlarım. Bugün de geçti artık. Yani tamam işte neyse ya falan. Eğer bu başınıza hiç gelmiyorsa tebrik ederim diyeceğim ama galiba sanki yalancısınız ya da uzaylısınız, o da olabilir. E biz geri kalan insanların başına bu sıklıkla geliyor. Bugün yine bir araştırma anlatacağım. Çok da eğlenceli bir araştırma. Toronto Üniversitesi'nde bunu defalarca tekrarlamışlar. İlgili makalelerin linklerini de videonun altına yazacağım daha fazla okumak isteyenler için. Yaptıkları araştırma şöyle bir şey. Konu diyet. Aslında baktıkları az önce size bahsettiğim battı balık yan gider etkisi diyebiliriz Türkçe. What the hell effect diyor onlar. Buna bakıyorlar ve diyet yapan insanlarla diyet yapmayan insanları alıyorlar. Yemek olarak herkese aynı miktarda pizza veriyorlar. Ama bir algı oynaması yapıyorlar ve bu diyet yapanların yarısına verdikleri pizza çok daha fazla görünüyor. Aslında gramaj olarak tamamen aynı ham maddeleri içeriyor fakat öyle bir şekilde pişirmişler ki o insanlar, yani diyet yapanların yarısı diğer yarısından çok daha fazla pizza yediğini zannediyor. Böyle bir algı yanılması var. Halbuki tamamen aynı şeyi yiyorlar. Yani toplamda üç grup var. Bir grup diyet yapanlar az pizza yiyorlar. Bir grup diyet yapmayanlar aslında aynı miktarda pizza yiyorlar ama çok yediklerini zannediyorlar. Bir grupta onlar kontrol grubu zaten diyet yapmayanlar ve herkes aynı miktarda pizza yiyor. Pizzalardan sonra tatlı var, kurabiye var. Kurabiye yeme davranışlarına bakıyorlar ve şunu görüyorlar. Çok tutarlı bir şekilde hep deney tekrarlandığında aynı sonuç ortaya çıkıyor. Diyet yapanlardan daha fazla pizza yediğini zannedenler çok fazla kurabiye yiyor. Anlamlı bir şekilde daha fazla kurabiye yiyor. Kimden? Diğer iki gruptan da, yani yapmayanlardan da yapıyor olan ve az pizza yediğini zannedenlerden de. Nedeni sorulduğunda da öğreniyorlar ki nasılsa zaten bugün çok pizza yedim, e kurabiye de yani işte yiyeyim. Ve çok fazla tatlı yiyorlar. Anlamlı bir şekilde her seferinde, inanılır gibi değil. Peki buradan çıkaracağımız ders ve hayatımıza yeni bir alışkanlık katarken öğreneceğimiz ipucu nedir?
Bence şudur. Şu an itibariyle tekrar karar verebiliriz her şeye. Yani ben az önce e, hedefime uygun yapmam gerektiğini düşündüğüm davranışı yapmamış olabilirim. Ama her an şu andan itibaren tekrar karar verebilirim. Yani ben gerçekten aşırı pizza yemiş de olabilirim ki orada tamamen bir algı yanılması yapıyorlar örneklem grubu içinde. Ama gerçekten yemiş de olabilirim. Ama bu yanlış kararlar vermemi sürdürmek için bir neden olmamalı. Çünkü her zaman şu an itibariyle önüme bakabilirim. Bunun çok tipik uygulama alanlarından bir tanesi bağımlılık tedavisi. Mesela alkolizmde asla sen ne kadar zaman alkoliktin, sen ne kadar kaç sene, kaç ay alkol kullanmadan işte yaşayamadın diye bakılmaz. Böyle bakarsa alkolik bir insan ve kötüye ve bağımlı olduğu günlere odaklanırsa şu an ve şu an sonrası ile ilgili doğru karar verme ihtimali çok daha düşük olur. Her zaman neye bakılır? Ne kadar zamandır ayık olduğuna. Bambaşka bir örnek vereyim mesela. Diyelim ki kronik şekilde iş erteleyen bir insansınız. Bir procrastinatorsınız. Ve diyelim ki size bir iş verilmişti. İşin de teslim tarihine üç ay vardı bu iş size verildiğinde. Ve o üç ayın bitmesine bir hafta kaldı. Tam iki ay üç hafta boyunca hiçbir şey yapmadınız. Önünüzde bir hafta var. Eğer şu anda siz ah ah ben iki ay bir hafta boyunca hiçbir şey yapmadım, ne yaptım ben hiçbir şey yapmadım konusuna odaklanırsanız önümüzdeki bir haftayı verimli geçirme ihtimaliniz çok düşük. Ama önümde bir hafta var ve bir haftayı nasıl verimli çalışarak geçirebilir ve teslim tarihine kadar bu işi yapabilir mi odaklanırsanız şu anda çalışmak için motive olma ihtimaliniz çok daha yüksek. Deneyde de bahsedilen ve sizden gelen yorumlardan ve maillerden anladığım kadarıyla birçoğumuzun yapmakta olduğu diyet, spor, sağlıklı yaşamakla ilgili durumlarda da yapmamız gereken, ben ne kadar zaman iyi şeyler yaptım, doğru kararlar verdim ve şu andan itibaren neler yapmalıyım? Yaptığımız hatalara odaklandıkça hata yapma ihtimalimiz artıyor. Hayatımıza yeni bir alışkanlık katarak kendimizi değiştirme video serimizin sondan bir önceki videosunda da bunu konuştuk. Şimdi siz de bizimle neler iyi gidiyor ve bundan sonrası için nelerin iyi gitmesini planlıyorsunuz? Bununla ilgili paylaşımlarda bulunun lütfen videonun altında. Yeni videolardan haberdar olmak için de yastığa tıklıyorsunuz. Gerçi mobilde çalışmıyor. Mobilde şu köşedeki iyi çalışıyor. Bilgisayarda yastık çalışıyor. Bir önceki videoda demiştim ki abone olma konusunu anlatmayı, bahsetmeyi hep unutuyorum. Yastıkla beraber kendime bir tetikleyici koyup bundan sonra bu konuyu her videoda hatırlatmakla ilgili bir alışkanlık kazanacağım. İşte o alışkanlığı kazanmaktayım şu anda. Lütfen kendinize çok çok iyi bakın. Çünkü siz hem size kendinize hem bize, tüm dünyaya çok çok lazımsınız. Ben bundan eminim. Öyle olmasaydı şu an burada olmazdınız. En kısa zamanda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Yastık. Hoşça kalın.
It is simply a perfect day. What a joy to be out on my way. All I know is I don't have a care. I'm